Herkese merhaba çiçek sever dostlarım, hoş geldiniz. Bugün ilk kez internetten sipariş verdiğim canlı bitkimi sizlerle birlikte açacağım. Oldukça heyecanlıyım. İlk kez internetten çiçek alışverişi yapıyorum. Canlı saksı çiçeği. Saksıda Monstera Monkey, yani maymun maskesi olarak da bilinen canlı çiçek siparişi verdim. Dolap uygulamasından aldım. yirmi T L çiçekti. on iki lira da kargo parası, orta boy olduğu için bir ücret ödedim. İlk kez açacağım, onun için çok heyecanlıyım. Hayal kırıklığı mı olacak yoksa memnun mu kalacağım? Paketleme nasıl? Bitkim acaba zarar gördü mü? Endişesiyle bayağı heyecanlıyım açıkçası. Sesimden de belli oluyordur. Monstera Monkey biliyorsunuz, yani bu tarz tırmanıcı, sarmaşık türü bir bitki. Bakın bu da sarmaşık, pathos, salon sarmaşığı. Bu deve tabanı, yeni dikmiş olduğum. Yani bu aileden gelen bir bitki Monstera Monkey, maymun maskesi. Onun için bakımı da oldukça kolay. Yani bu tarzda bir bakım. Yani bu benim salon sarmaşığım suda yaşıyor. Ben bu bitkiyi çok seviyorum. Görsellik açısından yapraklarını çok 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 seviyorum. Oyuklu olmasından dolayı. Şimdi açalım. O çok heyecanlıyım. Bakalım. Evet, yurt içi kargoyla e, paket yapılmış, gönderilmiş pardon. E, canlı bitki kırılır diye de yazılmış. İnşallah hayal kırıklığı olmaz. İnşallah bitkim zarar görmez. E, onun için yavaşça açmak istiyorum. Şöyle paketini. Çok heyecanlıyım. İlk kez internetten alışverişim, bakın nasıl olacak. Ben çok yetişkin çiçek almadım arkadaşlar. Seçerken yeni fidelenmiş bir çiçek seçtim. Bu tarzda alıyorum. Çünkü kendim yetiştirmeyi seviyorum. Yani gelişimini kendim gözetlemeyi seviyorum. O yüzden çok büyük bir bitki almadım. Küçük bir bitki aldım. Yeni fidelenmiş. Gelişimini kendim takip etmek adına yavaşça şöyle bir açalım. Güzel ambalaj yapılmış şimdilik. Evet, şunu atalım. İnşallah bitkim zararı uğramamıştır. Karton oldukça güzel kesilmiş, görüyorsunuz. Çok güzel paketleme yapılmış. Evet. Şu kartonu da çıkarttıktan sonra Evet, bakalım bitkimiz ne durumda? Çok heyecanlıyım gerçekten. Eğer memnun kalırsam sürekli alışveriş yaparım. Evet, evet, bitkim hiç zarar görmemiş. Şöyle yakından da göstereyim. Yaprağın ne kadar güzel olduğunu. <clears throat> Şurada yeni yeni fideli seçtim ben, bu şekilde seçtim. Canlı olduğunu, yani pardon sağlıklı olduğunu göster, bu şekilde gösteriyor. Ee, şu yaprağı da var. İki yapraklı, bu benim için yeterli. Gelişmiş büyük saksı çiçeği istemiyorum. Ee, başka e, siparişlerim de oldu internetten. Ee, o kargolarım da geldikçe hep birlikte açacağız inşallah. Ee, stretch'le de sarılmış, çok güzel düşünülmüş ki e, toprağa dağılmasın. Gerçekten paketleme için on üzerinden on puan veriyorum. Hayal kırıklığına uğramadığım için çok mutluyum. Ve bu yeni bebişimle birlikte bütün gelişmeleri takip edeceğim. Sizlerle de paylaşacağım arkadaşlar. Hayal kırıklığına uğramadım. Biraz toprak dökülüyor da normal. Evet arkadaşlar, kargom bu durumda. Ee, çok mutluyum. Ee, yeni bir bebişim olduğu için yaprağına hayranım, hastasıyım. Ee, çok mutluyum. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, yine takipte kalın çünkü yine paylaşımlarım olacak. Abone olarak bildirimleri açarsanız da bir sonraki paylaşımdan haberdar olursunuz. Ee, tekrar teşekkür ediyorum. Yine sonraki bir sonraki paylaşımda görüşmek ümidiyle arkadaşlar. Ee, hoşça kalın, sağlıklı kalın. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa arkadaşlar yorumlar kısmına yazmanız yeterli. Mutlaka gördüğümde mesajınızı, yorumunuzu mutlaka dönüş yapıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın.